Bir kız geldi Sovyetlerden. Nazım bunu arkadaşım diye tanıştırdı. Ama bir görsen böyle kameralar, çantalar, eşyalar bir ton.
Вы написали мне письмо и пригласили меня в ваш дом насчет паранормального явления в вашем доме, не так ли?
Hani eğitim falan tamam da bu doğal doğum da nereden çıktı?
Selen'in hastalığını doğum ortamının tetiklediğini düşünüyoruz baba. Babaannemin Azdavay'daki evine gitsek.
Büyükannem neden hep yatıyor baba? Yaramazlık yapınca Allah mı çarpmış?
Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi? Ben de hep seninle uyumak istiyorum.
Rabbi emini şeytani bismillah.
Bir şey olmaz dediydin. İnsanlara musallat olmaz dediydin. Ceyda. Buradan hemen gitmemiz lazım lütfen. Lütfen.